Beklediklerinizden daha da sert bir müdahale var şu an. Kudüs, Doğu Kudüs'teyiz. Müslüman sokaklarında, Müslümanların yaşadığı sokaklarda ard arda gaz bombaları atılıyor. İnanılmaz bir müdahale söz konusu. Şu an hattan düştüm galiba yine.
Gazeteci arkadaşım Fulya işte burada.
Evet, CNN Türk yayınında şu anda gelen müdahaleyi izliyoruz canlı olarak. İsrail polisi Filistinlilere gaz bombası atmaya devam ediyor. Şiddetinin daha da arttığını söyleyebiliriz. Fulya Öztürk ve Halil Kahraman şu anda yayını gerçekleştiriyor. Kudüs'ten canlı görüntüler ekranlara geliyor. İsrail polisini, Toma'yı, Müslüman mahallesindeki müdahaleyi şu anda izliyoruz. Bugün kritik bir cuma. Hamas çağrı yapmıştı. Cuma namazını işaret etmişti. Tüm Müslümanlara İsrail'i şiddetli protesto edin demişti. Filistinli Müslümanlar Mescid-i Aksa'ya girmek istediler. Çoğu kapıdan reddedildi, alınmadı. Cuma namazının ardından müdahale geldi. Devam da ediyor. İsrail güvenlik güçlerinin Müslüman mahallesindeki müdahalesini şu anda izliyoruz. Daha da içeriye doğru ilerleyişini sürdürüyor İsrail polisi. Kurulan bir barikat vardı, o da aşıldı. Evet, onlarca İsrail polisi şu anda sokaklarda daha da içeriye doğru ilerliyor. Basın mensupları da bir yandan görüntü almaya, haber almaya çalışıyorlar İsrail polisinin peşinde.
Yoğun bir... İyi misin? Konuşabilecek misin?
Evet Semiha, duyabiliyorum. Bir saniye yaklaşma diyor Halil sana. Burada herkes etkilendi. Askerler, polisler de etkilendi. Yani herkes etkilendi. Peş peşe gaz bombaları atılıyor. Ve peş peşe ard arda binalara doğru, evlere doğru atılıyor. Görüyorsunuz bu fişekler patlıyor havada. Çok şiddetli bir müdahale yine başladı. Müslüman yerleşim yerlerine doğru sesleri duyuyorsunuz. Müslümanların mahallesi. Hem plastik mermilerle hem de gaz bombalarıyla, biber gazlarıyla müdahale söz konusu. Şu an polisler koştular, pozisyon aldılar. Bir binaya giriyorlar, bir eve giriyorlar şu an. Bir eve giriyorlar. Bir yerden dumanlar yükseliyor. Evet, Kudüs sokaklarından, Doğu Kudüs'ten canlı yayındayız. İsrail polisinin ve askerinin Müslümanlara, Filistinlilere yönelik müdahalesi, direkt evlerin içine doğru müdahalesi, saldırılarını görüyorsunuz. Bir evin içinde şu an alevler yükseliyor. Burada herkes çok zor şartlar altında yayın yapıyor. Şu an bir evin bahçesinden alevler yükseliyor. Siyah dumanlar yükseliyor. Çok ağır bir koku var. Gerçekten polisler de bir yandan silahlarını, namlularını binalara doğru kaldırmış vaziyetteler. Silahlarını evlere doğru tutmuş vaziyetteler. Evlerin içine giriyorlar. Müslümanlara yönelik.